Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P U B G Mobile Lite nasıl yüklenir onu göstereceğim. Göstermeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Google arama butonumuza tıklıyoruz. Ve Google arama butonuna P U B G Mobile Lite P C yazıyoruz. Bu videoları geçin. Videoların altında bu lite nokta pubg nokta com var. Ben zaten linkini aşağı bırakacağım. Arkadaşlar internetim yavaş olduğu için yavaş gidiyor. Ve burada indir butonu var. İndir butonuna tıklıyoruz. Arkadaşlar altmış dört megabayt. Ben önceden yüklediğim için bir daha yüklemeyeceğim. O yüzden iptal ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada do-, e, dosyası ve üzerine tıklıyoruz. Dosyayı açıyoruz. Kurumu devam, devam ediyoruz. Buna evet diyoruz. Türkçe olarak devam ediyoruz. Sonraki anlaşmayı kabul ediyorum. Ve sonraki ve sonraki ve kur diyoruz. Arkadaşlar ben önceden kurduğum için bir daha kurmayacağım. O yüzden iptal ediyorum ben. Siz, e, devam edip ondan sonra kurun. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ben önceden kurmuştum. Bir daha kurursam, e, bu dosya girecek. O yüzden, e, ben kurmuyorum. Siz kurup devam edin. E, kurduktan sonra finish diye bir şey çıkacak. Finish'e bastıktan sonra zaten bu dosya ana, e, ana masa üstünüzün ana menüsüne gelecektir. Ve uygulamaya giriyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi öncesinden giriş yapmanızı isteyecek. Ben önceden giriş yaptığım için bir daha giriş yapmayacağım. Ee, ben dört gigabayt, e, sizden isteyecektir yüklemek için. Benimki yüzde on, yüzde on olmuş. Yükledikten sonra başlat butonuna tıklayıp ve P U B G Mobile Lite'ınızı oynayabilirsiniz. Benimki yükleme hala devam ediyor. E, diğer videomda görüşmek üzere.